Lan oğlum günlerdir yağmur yağmıyor. Kuraklıktan ekinimiz soldu, mahvoldu. Lan Allah belanı versin sen Ahmet Hoca gibi. Yağmur duası için çağırdık. Gitmiş orada kova çekiyorsun. Ne hayvan herifsin ya.
Lan oğlum bir sus lan oğlum, bir sus da bir motorun soğusun be.
Lan oğlum içme şu boku diyorum la. Haramla zehir zıkkım olsun.
Buluk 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 buluk.
Allah'tan da mı korkun yok? Allah belanızı versin. Nereden düştüm aramıza? Allah'ım yardım et ya Rabbim.
Serdar bir susmadın, Allah belanı versin senin. Ay çenenin bağını sikeyim senin be.
Lan oğlum bu ne lan? Hangi hayvan yazdı bunu buraya? Tuğba kim lan? Allah'tan korkun la. Kim yaptı lan bunu? Kendi eviniz olsa yapar mısınız? Sen mi yazdın lan?
Lan bir siktir git başımdan be.
La Allah belanızı versin, yemin ediyorum ya, insanlık kalmamış içinizde, insanlık. Allah hepinizin belasını versin ya Rabbim, ne ettim ben? Lan oğlum duvara yazıyor, bu herif yazmış hala yazıyor. Allah'ım yardımcı olma la. La oğlum bir şey söyle la, sen söyle bari ya.
Lan oğlum bir siktir git be.
Biri de orada bok çekiyor. Bunalttınız oğlum ben, Allah'ım yardım et.
Allah'ım ne çektik bu adamdan
Nasıl şu
Lan oğlum ben gidiyorum, bu
ya.
adamlardan ya?
herifin çenesinin duracağı yok.
Yemin ediyorum bunların hepsini toplasam bir tane adam etmez ya. Şu serserilere bak ya. Bunların topunu atacaksın ya. Bir tek ben adam çıktım aralarında ya. Hayvan herifler.
Lan şu hale bak Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bir türlü bir belediye asfalt dökemedi buraya.
Harbiden ya bok götürüyor burayı. Sonunda ağzından doğru bir laf çıktı ya. Katılın da bana, yalnız bırakıyorsunuz hep ya.
Doğru diyorsun abi.